Saygıdeğer izleyicilerimiz, bir Türk babanın çocuğunu İtalya'ya kaptırmamak için verdiği mücadeleyi şimdi sizlerle paylaşacağım. Almanya'nın başkenti Berlin'de doğan ve iki bin on üç yılında ise İtalya'ya yerleşen Demirbilek Yiğit, Floransa Üniversitesi'nde mimarlık eğitimi gören Ilara adlı bir kadına aşık oluyor. otuz bir yaşında ve aşk yaşamaya başlıyorlar. Çiftin kısa bir süre sonra çocukları oluyor ve adını da Leonardo Maximus Yiğit koyuyorlar. Daha sonra değerli izleyicilerimiz, çift arasında sorunlar çıkmaya başlıyor ve konu mahkemeye taşınıyor. Oğluna on dokuz aylık olana kadar tek başına baktığı için İtalyan mahkemesi tarafından velayet, çocuğun velayeti Demirbilek Yiğit'e veriliyor. Geçen Şubat ayında Leonardo yani oğlunu alıp İzmir'e geliyor değerli izleyicilerimiz ve ondan sonra da hukuki süreç farklı bir noktaya taşınıyor. İtalyan anne Uluslararası Lahey Sözleşmesi'ne göre çocuğu almak için iade davası başvurusu yapıyor ve velayete tekrardan anne hak kazanıyor. Bu arada İzmir Urla'da bahçeli evinde bir köpek ve iki kedisiyle birlikte yaşayan Leonardo Maximus Yiğit ise çok mutlu bir yaşam sürüyor. Baba şunları söylüyor, bakın, yaklaşık bir yıldır burada yaşıyoruz. Leo burada bir okula gidiyor. Pandemi nedeniyle ara verdi ama şimdi devam ediyor. Bütün arkadaşları okulda. Onlarla Türkçe konuşuyor. Biz buradayken çocuğun İtalya'ya geri dönmesiyle ilgili karar verilmişti. Buna karşı istinafa başvurduk. Cumhurbaşkanımızdan ve bakanlardan yardım istiyoruz. üç yaşına kadar velayeti bendeydi. Denetimlerde baktılar ki oğlumla Türkçe konuşuyorum. İtalyanca konuşun yoksa velayeti çeviririz dediler. Şiddet iddiaları vardı ama bunun gerçek dışı olduğu İtalyan mahkemesinde karara bağlandı. Velayetin anne de olması onun iyi anne olması ya da benim kötü bir baba olması anlamında değil. Velayet bendeydi. Bizi asimile etmeye çalıştılar. Hiçbir şeye rağmen Türklüğümü saklamam. Çocukla Türkçe konuşup ona Türk kültürünü aktarmaya çalıştığım için velayeti benden alıp anneye verdiler. Devam ediyor yine baba. Türk kültürünü tabii ki oğlumda yaşatmaya çalışacağım. Türk yetkililerden bizi bu yolda yalnız bırakmamalarını rica ediyorum. Çünkü tek ben değilim. Benim gibi Avrupa'da, İtalya'da yüzlerce, binlerce Türk vatandaşı gurbetçi var. Böyle bir karara yol açmayalım. Türk hükümeti desin ki hiç kimse bir Türk vatandaşının dilini yasaklayamaz. Evet değerli izleyicilerimiz, baba diyor ki Türkçe konuştuğum için velayetini İtalyan makamları benden aldılar diyor ve devam ediyor. Oğlu Leonardo'nun Türkiye'de annesinin yanında bir süre tatil yaptığını da belirtiyor. Bu olay değerli izleyicilerimiz İtalyan basınına da yansıdı. Anne İtalyan basınında şunları söyledi. Çocuğun tecrit içinde olduğunu ifade etmiş. İtalyan basınında çocuğun babayla nasıl olduğunu doğrulamakla görevli sosyal hizmetler çocuğun sadece babasıyla tecrit içinde yaşadığını ve onu Türkçe konuşmaya zorladığı yönünde yalan ifadeler de İtalyan basınına yansımış durumda. dokuz Şubat'ta değerli izleyicilerimiz Türkiye'de bu konuyla ilgili çocuğun velayetiyle ilgili tekrardan bir mahkeme görülecek. Bununla ilgili olarak baba Sayın Cumhurbaşkanı'na bir mektup yazdı ve şunları söyledi. Oğlumun sünnet olmasını, dilimizi, dinimizi öğrenmesini istiyordum. Bu benim bir insan olarak büyük bir hakkımdı. Ben nasıl çocuğuma dilimi öğretmem? Ben nasıl babası olarak kendi evladımı kendi kültürümde yetiştirmem? İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi çerçevesinde her bir insanın dil, din, vicdan özgürlüğü varken benim ana dilim Türkçemi konuşmam nedeniyle asimile edilmeye çalışmam insan haklarına karşı yapılmış bir ihlaldir. Bunun yanı sıra İtalyan mahkemesi tüm ebedi babalık haklarımı elimden aldı ve ülkeye giriş yapmam durumunda tutuklanmam için karar çıkarttı. Bu da demek oluyor ki çocuğum İtalya'ya dönerse ömür boyu çocuğum ile görüşme şansım olmayacak. Şimdi sizlere soruyorum Sayın Bakanım, Sayın Cumhurbaşkanım. Tek cezam çocuğumu Türk olarak yetiştirme çabam ve çocuğumla Türkçe konuşmam gerekçe gösterilerek Türk mahkemesi bunu nasıl onaylar? Uluslararası Lahey Sözleşmesi'ne göre verilen yukarıdaki açıklamış olduğum karar için istinaf mahkemesine başvurumuzu yaptık. Aynı zamanda yine Urla Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülmekte olan oğlum Leonardo'nun velayeti talep ettiğim davada sürüyor. Lütfen beni ve evladımı sahipsiz bırakmayın. Biz devletimize, milletimize inanan ve yurt dışında asimile olmamak için dimdik durmaya çalışan vatandaşlarız. Bu konu yurt dışında benim gibi birçok vatandaşımızın yaşadığı ve çaresizce sesini duyurmaya çalıştığı emsal teşkil edecek hayati önem taşıyan bir konudur. Sizlere yalvarıyorum, lütfen bize sahip çıkın diyor değerli izleyicilerimiz. İşte bir babanın, yurt dışında yaşayan bir babanın haykırışları, İnşallah çocuğunu İtalyanlara kaptırmaz diyoruz değerli izleyicilerimiz. Anne de gelip görmek isterse bunu da müsaade ettiğini ifade ediyor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, koronavirüs tedbirleri kapsamında biliyorsunuz gerek Avrupa'da gerekse Türkiye'de pek çok yasak var. İnsanların bir araya gelmesi koronavirüs nedeniyle yasak. Yani Türkçesi şu, bir araya gelmeyin. Herkes bunları söylüyor. Yasaklar da resmi olarak uygulanıyor. Ancak enteresan haberler gelmeye devam ediyor Emekli T V'nin haber merkezine. Bursa'dan bu haberimiz. Bakın değerli izleyicilerimiz, Bursa'da sokağa çıkma kısıtlamasında kahvehanede kumar oynayan yirmi kişiye toplam altmış sekiz bin üç yüz kırk dört lira ceza uygulandı. Polisin baskın yaptığı kahvehanede bir kadın saklandığı mutfak dolabında bulundu. Bir kişi ise ceza yazan polise rağmen kuru yemiş yemeye devam etmiş. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Yıldırım ilçesi Kurtoğlu mahallesinde bulunan ruhsatsız kahvehaneye Kumar oynandığı ihbarı gerekçesiyle baskın düzenledi. yirmi kişiyi kumar oynarken ve alkol içerken yakalıyorlar. Baskın sırasında bir kadın mutfak dolabının içerisinde bulunuyor. Polisin çık bakalım hadi oradan çık dediği kadın gülerek tansiyonum çıktı, üstüme çamaşır suyu döküldü gibi saçma sapan ifadeler vermiş, konuşmuş değerli izleyicilerimiz. Bakın sokağa çıkma kısıtlaması var, hiçe sayıyorlar. Bir de yirmi kişi toplanmış kumar oynuyor. Allah akıl fikir versin. Yine bakın değerli izleyicilerimiz, Konya'da bir eğlence mekanına polisler baskın düzenliyorlar. Bu sırada o eğlence mekanında bulunanlar da çatıya kaçıyorlar. Hepsi çatıda yakalanıyor. Bakalım haberimizin detayları neler? Konya'da eğlence mekanında koronavirüs tedbirleri ihlal eden kırk kişi polisin geldiğini görünce saklanmaya çalıştığı çatıda yakalandı. Selçuklu Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Horozlu Han Mahallesi'ndeki sanayi sitesinde bulunan eğlence mekanının koronavirüs tedbirleri ve sokağa çıkma kısıtlamasına rağmen açık olduğu ihbarını aldı. Adrese operasyon düzenleyen ekipler kapının kilitli olması ve içeriden müzik sesleri gelmesi nedeniyle megafonla uyarıda bulundu. Kapının açılmaması üzerine itfaiye ekibinin yardımıyla çatıya çıkan polis aralarında kadınların da bulunduğu saklanmaya çalışan kırk kişiyi yakaladı. Bazı kişilerin çatının sundurma diye tabir edilen bölümünün altında gizlendiği ortaya çıktı. kırk kişiye cezalar kesildi. İş yeri sahibi Suriye uyruklu Kazım M hakkında da bulaşıcı hastalıklara muhalefetten işlem yapıldı değerli izleyicilerimiz. Burasının iki gün önce de yine mühürlendiği ama mühürün söküldüğü yönünde haberler alındı. Allah akıl fikir versin kardeşim size. Saçma sapan bir durum değerli izleyicilerimiz. Yani nedir kardeşim bu? Bir de müzik, eğlence falan durmadan son sürat yapıyorlar. Sanki hiç koronavirüs yokmuş gibi. Eğlence mekanlarına koronavirüs girmiyormuş arkadaşlar. Herhalde onun için bu kadar rahatlar. Akıl alır gibi değil.